Herkese merhaba arkadaşlar. İrfan Tayyip Kars kanalından ben İrfan ve arkadaşlar bugün sizlerle beraber Google Chrome'da e, sayfanın arkasındaki tema nasıl değiştirilir bu videoyu size göstereceğim. Arkadaşlar genelde format attırdığımızda bu arka bölümde beyaz bir ekran olur ve hiçbir şekilde resim olmaz. Şu anda bu gördüğünüz res- resmi nasıl yapacağız bunu göstereceğim size arkadaşlar. İlk olarak e, bu şey indirilenler yerine, yerine girdiğimiz üç noktalı yere basacağız arkadaşlar. Ve burada ayarlar var. Şöyle göstereyim. Ayarlara gireceğiz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada şöyle bir dakika flash yansıyor. Burada gördüğünüz gibi tema al yazıyor arkadaşlar. Ee, bu tema ala basarak e, girmeniz lazım ilk olarak. Buna girelim arkadaşlar hemen. Gördüğünüz gibi burada Chrome web mağazasında uygulamalar, oyunlar, uzantılar ve temalar var. Burada tema al yaz, te, tema ala bastığımız için e, temaları seçili olacak arkadaşlar. Buradan hemen şöyle şu Chrome kedileri tarayıcınıza sevimli, sevimli, komik ve tüylü yaramazlar. İşte arkadaşlar ben mesela şu kedi, şu or, şu en baştaki kediyi seçeyim mesela. Şu iki kedi var şöyle. Buraya arkadaşlar tıklıyoruz. Şöyle resmi gösteriyor. E, cihazınızla uyumlu mu değil mi diye e, düşünmenize gerek yok. Çünkü sağ üst köşede şöyle cihazınızla uyumlu ya da uyumlu değil diye bir e, yazı olur arkadaşlar. Burada e, şunu şöyle şurada da arkadaşlar flaşı bir dakika. Chrome'a ekle diye bir yazı var arkadaşlar. Bu yazıya basıyoruz. Ee, bundan sonra bu yazıya bastıktan sonra arkadaşlar bu e, dosya iniyor. Şöyle aşağıda göstereyim. Chrome'a ekleniyor yazıyor arkadaşlar. Ve eklendi. Şu anda denetleniyor yazıyor. Gördüğünüz gibi Chrome'a eklendi yazıyor arkadaşlar. Sonra bu buradan yeni bir hemen sekme açacağız. Ve gördüğünüz gibi e, resmimiz değişti. E, bunu tabi istediğiniz herhangi bir resimde yapabilirsiniz. Bu da dosyanın boyutuna bağlı olaraktan e, daha uzun sürebilir indirme işlemi. E, Arkadaşlar gördüğünüz gibi resmimize değişmiş. Aman oğlum, kedilere mi bakıyorsun sen? Kedilere mi bakıyorsun sen? Bak kedicik varmış. Kedi kedi.
Gel oğlum konuşak bir tane. Bir tane konuşak. Cücük de. Cücük.
Al hadi götür Tayyip. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi resim böyle değişmiş oluyor. Size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. E, yardımcı olabildiysem videoyu be videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da burada bitirelim. Görüşmek üzere ve bye.
Ve bye.